Zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Film izlemek bizim de hakkımız. Bunu diyen bir görme engelli ise eğer isteği nasıl yerine getirilebilir? Görme engelliler de film ve dizi izleyebilirler mi? Bu sesli betimleme sayesinde artık mümkün sayın seyirciler. Sesli betimleme ekranda olan her şeyi en ince ayrıntısına kadar onların kulaklarına aktarıyor.
Görüntü hemen hemen dağlarla aynı hizadaki bulutların üzerinde.
Üzerinde çiçekli basma fistan üzerine yeşil yeleği aceleyle çamaşırlara yöneldi kadın. Zübeyde Hanım ağlıyor. Eğilip öptü kucağında uykuya dalmış altın saçlı oğlunu.
Depo tarzı kısmı koşarak geçti. Arkasına bakarak korku
Reha Erdem'in Jin, Rezan Yeşilbaş'ın Bideng yani Sessiz adlı filmi.
Kadın dükkandan çıkmış. Kapalı çarşının vitrinlerine bakmaya devam ediyor.
Zerre, Celal Tan ve ailesinin acıklı hikayesi. Daha yüzlerce film ve binlerce dizi görme engellilerle buluştu. Nasıl mı?
Büyük bir evin balkonunda gözleri yolda telaşla bekleyen genç kadın ceketini ilikleyip merdivenlerden koşar adım aşağı indi.
Bir grup e, inanmış e, entelektüel görmeyenle başlayan bir çalışma aslında. Sesli betimleme dediğimiz şey görsel kısımların üçüncü kişi tarafından görmeyene anlatılması. Bu filmlerde olur, operada olur, tiyatroda olur, hayatın her noktasında olabilir, fark etmez.
Kenan Önalan, Sesli Betimleme Derneği Başkanı, aynı zamanda ilk görme engelli bürokrat, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda müşavirlik yapıyor. Sesli betimlemenin ne anlama geldiğini anlatıyor.
Bir asker kapısını açtı. Paşa araçtan indi. Kendisini karşılamak için hazır bulunanları selamlayıp merdivenlerin başında bekleyen genç kadının yanına geldi.
Şimdi ben bir görmeyen olarak e, özgürce bir filmi izlemek kadar keyifli bir şey yok. Yani birine bağımlı olmadan, işte düşünün e, evde e, bir görmeyen ailesiyle birlikte dizi izliyor. E, annesine soruyor, oğlum bir dakika dur izliyor, şunu anlamıyor, kaçırıyorum falan diyor. Bir, o, o çocuğun moralinin nasıl bozulduğunu düşünün. Bir, bir şekilde bu anlamda filmdeki gözümüz oluyor sesli betimleme.
Film izlemek bizim de hakkımız diyen Önalan, iki bin altıdan bu yana sesli betimleme çalışmaları yürütüyor.
Önceden biz e, festivale gidersiniz. E, herkes için e, ortam hazırlamış. E, ne ortopedik engelli için, ne görme engelli için, ne işitme engelli için ortam hazırlanmamış. E, kimse onları hesaplamamış. Herkes geliyor gidiyor o filmi izliyor ama biz izleyemiyoruz. Sanki bizim izlemememiz de normalmiş gibi, o bizim hakkımız değilmiş gibi bakılıyor ama bu bizim hakkımız.
Kenan Önalan önümüzdeki dönemde tüm kanalların izleyicilerine sesli betimleme ve işaret diliyle televizyon izleme seçeneği sunması gerektiğini söylüyor.
taşın arkasına saklandı, dümdüz uzandı görünmemek için.
Bu saati burada noktalıyoruz.